Günaydınlar arkadaşlar. Herkese günaydınlar. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler olsun inşallah. Bugün size böyle kahvaltı menümüzü çekiyorum arkadaşlar. Böyle bugün çok erkenciyim. Böyle bir kahvaltı hazırladım. Kahvaltımızda böyle benim yapmış olduğum çemen var. Sosyete çemeni arkadaşlar. Çok hafif. Beyaz peynir, zeytin, bal, yeşil zeytin. Böyle arkadaşlar. Kekim var yine. Kahvaltı masamız böyle, yumurtamız haşlanıyor. Bugün çok işim var arkadaşlar. Bakın burada yeşil zeytin kıracağız. Böyle size onu da çekeceğim. Nasıl yapıldığını. Öyle arkadaşlar. Evet, kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ben zeytinlerimi kırmaya başlayacağım. Böyle çok siyah olanları biraz ayırırım belki. Yeşilleri belki ayırırım. Belki şunları ayrı kavanozlara koyarım. Şu birazcık pembeleşmiş olanları, kararmış olanları. Evet, bugünkü videomuzda yeşil zeytin kıracağız arkadaşlar. Böyle işte kavanozlarıma koyacağım. Şöyle 5 kiloluk kavanozlarıma koyacağım. Bayağı bir var. Bakalım, beni bayağı oyalar galiba bu. Evet arkadaşlar, böyle mutfakta masayı çektim ileriye doğru. Böyle yere döktüm güzelce zeytinlerimi. Şimdi onları kıracağım arkadaşlar. Güzelce kavanozlara dolduracağım. Kırdıktan sonra daha sonra güzelce yıkayacağım. Birkaç defa böyle sudan geçireceğim. Suyla doldurup ıslatacağım sonra. 3-4 gün bekleteceğim suda. Öyle arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada onu da soralım, unutmayalım. Sizi de soralım. İnşallah iyisinizdir. Öyle arkadaşlar, kanalıma yeni gelen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hani destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Böyle elimden geldiğince kendi yaşadığım yaşantımdan bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Böyle ev işini, el işini çok seviyorum. Elimden geldiği kadarıyla sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok teşekkür ederim kanalıma abone olup destek verdiğiniz için. İnşallah devamını dilerim. Öyle arkadaşlar. Böyle hep hani bir şeyler yapmak isterdim yani hayatım boyunca. Çocuklar derdi ki anne ne yapacaksın sen? Bizi doğurmuşsun, büyütmüşsün. Hani illaki çalışmana, bir şey yapmana, üretmene, bir şeye gerek yok hani diyorlar yani.
Böyle YouTube'da olunca daha önce torunumu büyüttüğüm için elim telefonum vardı ama hani YouTube falan bilmiyordum yani hiç. Torunum büyüdükten sonra çocuklar bana açtılar. Ben de hiç aklıma gelmezdi yani böyle YouTube kanalı açacağım falan. Öyle arkadaşlar. Hani seviyorum. Hani bir şeyler paylaşmayı seviyorum. Yaşantımdan, yani yapabildiklerimden. Hani elimden gelen yapabildiklerim şeyleri hani paylaşmayı seviyorum. Öyle. Desteklerinizin devamını dilerim. Çok teşekkür ederim tekrar tekrar. Şimdi işimize başlayalım. <laughs> Başka zaman yine bol bol sohbet ederiz. Şimdi elime eldiven takacağım arkadaşlar. Çünkü insanın elini simsiyah yapıyor, kirletiyor, leke oluyor. Çıkıyor tabii ki sonra da hani biraz zor çıkıyor tabii ki. Şimdi elime eldiven takacağım. Bu arada eldivenim de azalmış. Böyle paket olarak aldırıyorum ben. Evde lazım oldukça. Çünkü bazen boyama yapıyorum, vernik yapıyorum. Böyle mesela acı biber şey yaptığım zaman falan gerekli olduğu zamanlarda kullanıyorum. Az kalmış ama bugünlük idare eder beni inşallah. Ben geçen sene zeytin yapamamıştım arkadaşlar. Bu arada kırmaya başlıyorum böyle bardakla arkadaşlar. Böyle poşet serdim yere. Göstereyim size. Şöyle yere kalın poşet serdim. Masanın üzerine serilen hani kalın şöyle göstereyim. Şöyle şu poşetlerden. Şunlardan arkadaşlar. Şöyle serdim. Bunun üzerinde kıracağım ve kaplarıma dolduracağım. İnşallah görmüşsünüzdür. Şimdi bardakla su bardağıyla kıracağım arkadaşlar. Tek tek. Böyle eldivenimi de taktım. Kırıp dolduracağım güzelce. Şöyle tek tek vuruyorum arkadaşlar. Öyle biraz şöyle yakınlaştırayım. Şöyle yere koymam gerekecek. Şöyle vurup kırıyorum arkadaşlar. Şöyle geri çekelim biraz. Hep böyle kırıyoruz biz arkadaşlar. Çok fazla olmadığı için hani kendi yiyeceğimiz kadar yaptığımız için böyle kendimiz kırıyoruz. Çizme pek sevmiyoruz. Böyle kırma seviyoruz. Hani daha güzel acısı çıkıyor. Öyle arkadaşlar. Şöyle kırıyorum, bu tarafa alıyorum. Biriktikten sonra kavanozlara koyuyorum. Şimdi elim iyice kirlenmeden kamerayı yukarıya alayım. Şöyle tabure var. Taburenin üstüne alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, ne diyordum? Geçen sene yapmadım arkadaşlar ben yeşil zeytin. Kolumdan rahatsızdım. Yani Donuk omuz oldu arkadaşlar benim kolum. Hani zorlamaktan. Daha hala yine zorluyorum da akıllanmıyorum. Yine hani zorluyorum. Geçen sene hiç yapamadım. Hani çocuklar da seviyor. Seviyoruz yani. Yeşil zeytini. Siyah zeytini de çok seviyoruz. Arkadaşlar iyice suyunu sık sık değiştirip acısı gitmezse güzel olmuyor. Yani acı oluyor. Biz öyle pek sevmiyoruz. İyice acısını çıkartıyorum. 3-4 gün suyunu değiştiriyorum. Her gün değiştiriyorum suyunu. Öyle arkadaşlar. Herkesin bir şeyi var. Meşgalesi var. Erkenden kalktım bugün. Kahvaltıyı hazırladım dedim. Arkadaşlarıma da bir ufak bir görüntü çekeyim. Öyle arkadaşlar. Şimdi bu beni bayağı akşama kadar oyalayacak. Yapabildiğim kadar yapacağım. İşte çocuklar var. Çocuklara veriyorum. Kendime bırakıyorum. Kızım seviyor, oğlum seviyor. Gelinim seviyor. Öyle. İşte anneler düşünüyor. Evet arkadaşlar, şöyle elim iyice kirlenmeden şey yapayım. Şöyle bakın, gösterebiliyor muyum acaba? Şöyle zeytinlerimi kırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu zeytinlerimi kırayım. Kavanozlara doldurayım. Daha sonra yine devam ederiz. Şimdi kendime bir sütlü Nescafe yapıyorum arkadaşlar. Ben sütlü daha çok seviyorum. Kahveleri böyle. Biraz bana çarpıntı yaptığı için fazla Türk kahvesi içemiyorum. Çok seviyorum ama fazla içemiyorum. Ama sütlü seviyorum. Sütlü Türk kahvesi. Bu şu an Nescafe ama sütlü Türk kahvesi severim. Kakaolu süt severim. Öyle arkadaşlar. Bir kahve keyfi yapalım bakalım.
Böyle. Bu fincanımı da çok seviyorum arkadaşlar. Dörtlü bir takımdı bu. Böyle yeşilli, güzel. Bu da eşime hediye gelmişti böyle yıllar önce. Çok seviyorum ben. Harika bir rengi var. Yeşil rengi harika. Öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kendime özel mantı yapıyorum. Şöyle. Eşim başka bir şeyler yedi. Ben de böyle kendime özel mantı yapıyorum. Herhalde bu kadar yeterli. İçine tuz attım birazcık. Burada da biraz tereyağı, sıvı yağ, salça koyacağım, nane koyacağım. Domates salçası. Öyle. Kendime mantı yapıyorum. Zeytinin yarısını kırdım arkadaşlar. Öyle şimdi mola verdim. Yemek molası. Dinlenme molası verdim. Daha sonra devam edeceğim yine. Evet arkadaşlar, ben mantımı tabağa aldım. Yoğurdunu da koydum. Şimdi güzelce sosunu döküyorum. Allah herkesin evine bolluk, bereket versin arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, <laughs> zeytinlerimi kırdım. Hepsi bitmedi, birazcık daha var ama bayağı bir şey yaptım arkadaşlar. Böyle kırdım, sularını 3 defa doldurdum, boşalttım, böyle güzelce yıkadım. Daha sonra sabah 2-3 gün sabah yine değiştireceğim. 2-3 gün böyle suları değiştireceğim arkadaşlar. Daha sonra tuzunu atarken de sizinle yine paylaşacağım. Böyle arkadaşlar, acısının çıkması için 2-3 gün böyle sularını değiştireceğiz. Güzelce acı suyunu atacağız tatlandırmak için. Böyle arkadaşlar, salamura yeşil zeytin yapıyoruz. Öyle arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bana abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Destek vermeyi unutmayın. Çok memnun olurum. Teşekkür ederim. Yeni abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.